Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pamuk gibi yumuşacık çok lezzetli bir tepsi çöreği tarifi hazırladım. Üstelik hazırlaması da aşırı derecede kolay. Tarifimi sizlerin de mutlaka denemenizi tavsiye ederek hemen yapımına başlıyorum. Çöreğin hamuru için ilk olarak bir su bardağı ılık sütü yoğurma kabımın içerisine aldım. Üzerine bir tatlı kaşığı şeker, bir paket instant maya ekledim. Şimdi maya ve şekerin erimesi için spatulamla güzelce karıştırıyorum. Bu arada süt için kullandığım su bardağı ölçüsü 250 mililitreliktir. Şimdi üzerine 2 yemek kaşığı yoğurt, 2 tane de yumurtanın akını ekliyorum. Yumurtanın sarılarını çöreğin üzerine sürmek için kenara ayırdım. Eklediğim bütün malzemeleri şöyle güzelce karıştırdıktan sonra üzerine önceden elediğim unu azar azar ilave ediyorum. Unun üzerine bir tatlı kaşığı da tuz ekleyerek hamurum yoğunlaşıncaya kadar spatulamla karıştırmaya devam ediyorum. Bu tarifte hafiften ele yapışan, olabildiğince yumuşacık kıvamda bir hamur hazırlıyoruz. Ben hamuru yoğurmak için toplamda 4 su bardağı un kullandım. Un için kullandığım su bardağı ölçüsü 200 mililitreliktir. Herkesin ununun markasına, kalitesine göre hamurun aldığı un miktarı az da olsa değişiklik gösterebilir. Sizler de ununuzu azar azar kontrollü bir şekilde ekleyin. Hamuru şöyle kabaca toparladıktan sonra üzerine bir yemek kaşığı dolusu oda sıcaklığında yumuşamış tereyağını ekliyorum ve tereyağı hamura iyice karışıncaya kadar yoğurmaya devam ediyorum. Tereyağını ekledikten sonra hamurda kopmalar olacaktır. Bu sizi endişelendirmesin. Bu aşamadan sonra kesinlikle un eklemesi yapmayın. Sadece hamuru yoğurmaya devam edin. Hamuru yoğurdukça kendini toparladığını göreceksiniz. Şimdi son olarak hamurun üzerine 150 gram lor peynirini ekliyorum. Yine peynir de hamura iyice karışıncaya kadar yoğurmaya devam ediyorum. Tereyağı ve peynir sayesinde o kadar lezzetli bir çörek oluyor ki inanın şimdiye kadar kime ikram ettiysem herkes tarifini istedi. Sizlerin de tarifimi bana güvenerek mutlaka ama mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Eminim ki denedikten sonra çok çok beğeneceksiniz ve bir daha vazgeçemediğiniz favori tarifleriniz arasında olacaktır.
Hamuru güzelce yoğurduktan sonra şöyle yoğurma kabının içerisine biraz un serpiştirdim. Hamurun üzerine de biraz un serpiştirdikten sonra hava almayacak şekilde bir streç filmle örtüyorum ve oda sıcaklığında hamur iki katına çıkıncaya kadar mayalanmaya bırakıyorum. Dilerseniz bu hamuru akşamdan yoğurup üzerini bu şekilde örttükten sonra hiç mayalanmasını beklemeden buzdolabına kaldırarak sabaha kadar bekletebilirsiniz. Zaten hamur sabaha kadar kendi kendine mayalanacaktır. Sabahta hamuru açıp tepsiye aldıktan sonra üzerini temiz bir bezle örterek tepsi mayası için yarım saat bekletip pişirebilirsiniz. Ben hamuru oda sıcaklığında 45 dakika boyunca mayalandırdım. Hamurun maya kokusunu almak için elimle toparladıktan sonra tezgahın üzerine aldım. Şimdi biraz un serpiştirip bir merdane ile açmaya başlıyorum. İnanın hamur o kadar yumuşacık bir yapıda ki bu aşamada elimle bile üzerine bastırdığımda kolaylıkla açabiliyorum. Bu tarifin en önemli püf noktası hamurun yumuşacık olmasıdır. Çünkü hamur ne kadar yumuşacık olursa hazırladığımız çörekler de o kadar yumuşacık olacaktır. Hamurumuz çok yumuşacık bir kıvamda olduğu için ben saniyeler içerisinde kare boyutunda açtım. Şimdi altına yağlı kağıt serdim, fırın tepsisinin içerisine yerleştiriyorum. Sizler de tarifimi tam da buraya kadar izlediniz ve beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, küçük de olsa bir yorum yapmayı ve hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için hemen şimdi abone olmayı unutmayın lütfen. Ayrıca bildirim zilini de açarsanız yeni paylaştığım tarifler anında ekranınıza bildirim olarak gelecektir. Hamuru tepsinin içerisine şöyle elimle güzelce yaydıktan sonra üzerini temiz bir bezle örtüyorum ve oda sıcaklığında yarım saat boyunca tepsi mayası için bekletiyorum. Yarım saatin ardından hamurumuz puf puf kabardı. Şimdi hamuru keseceğim yerleri parmak uçlarımla şöyle belirliyorum. Ardından üzeri için ayırdığım 2 tane yumurta sarısını açmak için içerisine bir tatlı kaşığı sütü ekliyorum ve güzelce karıştırdıktan sonra hamurun mayasını söndürmeden dikkatli bir şekilde üzerine sürüyorum. Bu arada kanalımda daha önceden yayınladığım buna benzer birçok çörek tarifi var. Dilerseniz onlara da göz atabilir. Hangi tarifim hoşunuza giderse onu hazırlayabilirsiniz.
Bu tür çörekler hazırlamayı ben de çok seviyorum. Sizler de çörek tariflerimi çok seviyorsunuz ve çok fazla istek geliyor. Hem kahvaltıda yenilebilen hem de akşam yemeğinin yanında ekmek niyetine yenilebilen çok lezzetli bir çörek oluyor. Tariflerimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Çöreğin üzerine yumurta sarısını sürdükten sonra biraz da susam serpiştiriyorum. Daha sonra ısıtmış olduğum alt üst ayardaki 180 derece fırına pişirmeye götürüyorum. Çöreğimiz nar gibi kızarıncaya kadar pişirdim. Şimdi fırından aldım. İlk sıcağı çıktıktan sonra hemen doku testine geçiyorum. Bu arada çöreğimiz benim fırınımda 25 dakikada pişti. Bu süre herkesin fırınının ısı derecesine göre değişiklik gösterebilir. Sizler de fırının camından ara ara kontrol ederek dikkatli bir şekilde pişirin. Herkesin yapabileceği kolaylıkta pamuk gibi yumuşacık çok lezzetli bir çörek tarifi oldu. Sizler de tarifimi her zaman olduğu gibi güvenle deneyebilirsiniz. Buraya kadar izlediniz ve beğendiyseniz mutlaka görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla da paylaşmayı unutmayın lütfen. Çöreğin ne kadar yumuşacık olduğunu görüyorsunuz. Hemen bölerek iç dokusunu da sizlere yakından göstermek istiyorum. İçinde kesinlikle hamurlaşma olmadı. Sünger gibi gözenekli bir şekilde pişti. Tarifimi hiç tereddüt etmeden gözü kapalı bir şekilde deneyebilirsiniz. Burada bir güzel tarifin daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki tariflerimde görüşünceye dek sevgiyle kalın. Hoşça kalın.